Egemen hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Girsene.
Yok abla, ben sana bir şey söylemeye geldim.
Söyle.
Mahir Hoca ile konuşmaya çalıştım. Ama beni dinlemedi. Seni dinler diye düşündüm. Hocanın başı belada. Anlaşılan Asım üzerine adam salacak. Mevzuları ne bilmiyorum ama mahalleden gitmezse işin içinden çıkamaz. Asım'ı biliyorsun.
Bir halt yapamaz o adam.
Abla mevzu ciddi. Ufukları konuşurken duydum. Yani birkaç güne çökerler hocanın üstüne. Hem okullar da kapanıyor. Artık tayin ister, ne yaparsa yapsın. Yoksa canından olur.
Mahir gitmeyi hayatta kabul etmez. Hele böyle kaçar gibi. Bak Egemen, biz de boşuna uğraşmış oluruz. Hocanı az çok sen de tanıyorsun. Şimdi bir de bu durum böyle söylersek iyice inat eder, adamların üstüne gider.
Ben de onu bildiğim için söylüyorum zaten. Asım'ın arkasındaki adam sağlam belli ki. Hoca onlarla baş edemez. Kendini boşuna ateşe atmasın.
Bunu alabilir miyim? Hı. Not yazabileceğim kart gibi bir şey var mı?
Tabii.
Bir kart daha alabilir miyim?
Siz ne yapıyorsunuz be? Bıraksana.
Lan buradan.
Ah! Kim oluyorsun lan sen? Hayvan sen kimsin be?
Bağırma lan!
Bırak!
Bağırma dedim!
Bırak dedim sana.
Kapa çeneni. Yoksa öldüğünü bile anlamazsın. Anladın mı?
Tamam, anladım. Abi hocayı bulmuşlar. Mahallenin üst tarafındaymış.
Tamam, gidiyoruz.
Hadi aç Mahir, lütfen aç.
Hoca, seninle konuşmuştuk. Söz dinlemiyorsun.
Adam gibi adamların sözünü dinlerim ben. Sizin gibi kiralık mafya bozuntularının değil.
Anlaşıldı, seninle başka dilden konuşacağız.
Ne oluyor oğlum burada? Dağılın lan!
Sen kimsin lan?
Onu git köpeklik yaptığını Asım'a sor. O kim olduğumu anlatır.
Egemen sen karışma, hadi.
Karıştım bile.
Çocuğa dokunayım demeyin, sizin derdiniz benimle. Egemen sen git.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Git dedim Egemen!
Bu zamana kadar seni dinlemedim. Bu saatten sonra da dinlemem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.